Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Cream 1'i oynayacağız. Bitince 2'yi oynayacağız. 2 bitince 4 5 diye gidecek işte arkadaşlar. 3 yükleyeceğim, 4 yükleyeceğim böyle. Bu çok video olmayabilir. Yerim çok fazla yok. Bilmiyorsunuz, bir bekleyin siz. Az önce de volume'u açabildiğim kadar açtım az önce arkadaşlar. Tabi videoyu durdurdum ben. Siz kısalım. Arkadaşlar, bu videoyu kimden öğrendim? Bilin bakalım, Sese gel lan. Sese gel, abone olmayı unutmayın lütfen. Sese gel çocuk kraldır. Gerisi yalan demeyeceğim çünkü diğerleri de var. Red'den 3 tane. Sizi göremez. Evet. Oyun satın al falan diyor. Yok, oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Gömçürün like'ları. Ben iyi biliyorum. Tamam. Arkadaşımı yakaladılar. Uçtu mu? Uçtular arkadaşlar, fark ettiniz mi? İkide buralar açılıyor. Hadi. Aşağı inelim. Aşağı atlıyor. Şimdi aşağı atla. Yaklaşınca güzel bir ses gelsin.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby.